Ses 1 2 3 deneme. Evet, termodinamik çevrimler soru çözümünde Carnot çevrimi ile ilgili bir soru çözeceğim. Şimdi sorumuz şöyle. Carnot çevrimi ile çalışan bir buhar türbininde 15 atm basınçta doygun kuru buhar olarak türbine girmekte. 0,15 atm basınca kadar izoentropik olarak çıkmaktadır. Şimdi bu su buharı, dolayısıyla su tablosundan değerleri okuyacağız. Şimdi bize 5 şık vermiş. 5 soru. A şıkkında kazanda alınan ısıyı, B şıkkında yoğuşturucuda bırakılan ısıyı, C termal verim, D net iş ve iş oranı, E şıkkı da özgül buhar debisi. Özgün değil, özgül. Şimdi grafik verildiği gibi normal bir Carnot çevriminin grafiği şekilde görüldüğü gibi TS diyagramı. Şimdi bir noktasında başlıyor. 2 noktasına doğru gidiyor. 2 noktasından 3 noktasına, 3'ten 4'e, 4'ten tekrar 1'e bir çevrim olmuş oluyor. 1 ve 2 noktası arasında pompamız bulunuyor. İzoentropik çalışan bir pompa. 2 ve 3 arasında kazan, 15 ATM'de çalışan bir kazan. 3 ve 4 arasında izoentropik çalışan bir türbin. 4 ve 1 arasında da bir yoğuşturucu bulunuyor. Şimdi düşük basınç yoğuşturucu basıncını, yüksek basınç da kazan basıncını ifade ediyor. Şimdi bizim için 1 ve 4 noktasının entalpi değerlerini bilmiyoruz. O yüzden 2 ve 3 noktalarının entalpi değerlerinden yola çıkarak bir de 1 ve 4 noktalarının bulunduğu doygun buhar ve doygun sıvı karışımının özelliklerine bakmamız gerekiyor. Şimdi ilk önce 15 ATM'de doygun sıvı ve doygun buhar karışımının özelliklerine bakarsak, doygun buharımızın entalpi değeri Hg eşittir 666,8 kilokalori bölü kilogram. Bunlar farklı bir tablodan okunduğu için kalori cinsinden.
O yüzden kalori cinsinden devam edeceğim soru çözmeye de. Okuduğunuz üzere 2 noktasının yani 15 ATM'de doygun sıvı, bakın doygun sıvı direkt eğrinin üzerinde. O yüzden bizim HF'imiz burada H2'miz oluyor yani. Burada HG'miz de H3'ümüz olmuş oluyor. Yani direkt H3 ve H2'yi bulmuş oluyoruz. Aynı şekilde S3 ve S2'yi de bulmuş oluyoruz. Çünkü direkt karışım veya kızgın buhar sıkıştırılmış sıvı olmadığı için doymuş sıvıya 2 noktasına doymuş sıvı, 3 noktasına da doymuş buhar diyebiliriz. Bu yüzden SG ve SF değerlerini söyleyebiliriz. Aynı şekilde 0-15 ATM'de doygun sıvı ve doygun buhar karışımının özelliklerine de bakarsak, şimdi 1 ve 4 noktası hakkında söyleyebileceğimiz tek şey basıncını bildiğimiz için doygun sıvı ve doygun buhar karışımının HF, HG, SG, SF özelliklerini okuruz. Kuruluğunu hesaplamamız lazım. 1 ve 4 noktasının entalpilerini bulmamız için. O yüzden şimdi izoentropik olduğu için bu 3 ve 4 noktası ve 1 ve 2 noktası araları 2 ve 3 noktalarının entropi değerlerinden yola çıkarak 1 ve 4 noktalarının entropilerini bulacağız. Oradan da kuruluk değerine gideceğiz. Şimdi bunları da yazmış olduk, tablodan okuduk. 1 ve 4 noktaları karışım bölgesinde olduğundan dolayı buralardaki hesaplamaları yapmamız için bize kuruluk lazım. Şöyle başlıyoruz. 3 ve 4 noktaları arasında izoentropik türbin bulunuyor. İzoentropik olduğundan dolayı S3 S4'e eşit olmuş oluyor. Biz S3'ü bulmuştuk değil mi? 15 ATM'de doygun buharın SG değeri. O yüzden bu S3 eşittir SG, ona da S4'e eşittir diyebiliriz. Sonra S4 eşittir SF artı X4 çarpı SFG, yani 0-15 ATM'deki karışımın kuruluğunu bulmamız için bu formülü kullanmamız lazım. Şimdi S4'ü dedik ki S3'e eşit. O da 1,5409 dedik. Eşittir SF artı X4 çarpı SFG. Şimdi SF değerimiz yazmamışım şuraya ama sol tarafta altta 0.1790 olmuş oluyor. SFG'miz de SG eksi SF şeklinde yapacağız. Buradan da çekersek X4'ü bulmuş oluruz.
X4'ü bulduğumuza göre, yani 4 noktasının kuruluğunu bulmuş olduk. 4 noktasının kuruluğunu bulduğumuza göre buradan yola çıkarak H4'ü de bulabiliriz. Aynı formül H4 eşittir HF artı X4 çarpı HFG. 0.15 ATM'deki 4 noktasının entalpisini bulmak için. Şimdi 0.15 ATM'deki HF'imi okumuştuk. 53.5. Şimdi H4 eşittir HF artı X4 çarpı HFG. HF'imiz 53.5. Sol tarafta 0.15 ATM'de doymuş sıvının entalpisi. Artı X4'ü bulmuştuk. SFG'de HFG'de HG eksi HF şeklinde, yani 620.4 eksi 53.5. Buradan H4'ü çekersek 498 kilokalori bölü kilogram şeklinde bulmuş oluruz. Yani 4 noktasının entalpisini bulmuş olduk. Kaldı 1 noktasının entalpisi. Şimdi 1 ve 2 noktalar arasında izoentropik pompa bulunuyor. Yani S1 S2'ye eşit olmuş oluyor. S1 S2'ye eşit olduğundan dolayı S1 S2'nin değerini alacaktır. S2'nin değeri 0.5504 S1'e eşit olmuş oluyor. S1 noktası doymuş sıvı artı doymuş buhar karışımı olduğundan dolayı yine kuruluk formülünden S1'i yerleştirip SF, SFG değerlerini yerleştirip X1'i bulmamız lazım. Gördüğünüz gibi 0.5504 eşittir 0.1790 artı X1 çarpı SFG şeklinde yazınca X1'i bulmuş oluyoruz. Zaten gördüğünüz üzere X4 0.785, X1 de 0.214. X4 biraz daha 1'e yakın, yani buharca zengin. X1 de biraz daha 0'a yakın. O da buharca fakir, sıvıca zengin bir bölgede bulunuyor. X1'de bulduğumuza göre H1 eşittir HF artı X1 HFG formülünden H1'i çekebiliriz. H1'de böyle 774,9 kilokalori bölü kilogram olarak bulunmuş oluyor. Bütün entalpileri bulduğumuza göre soruyu çözebiliriz. Evet. A şıkkında bize ne diyordu? Kazanda alınan ısı. Şimdi kazan 2 ve 3 noktaları arasında bulunuyor. 2 ve 3 noktasından kazan ne işe yarar?
Sıvıyı ısıtmaya yarar değil mi? O yüzden kazan bölgesinde ısı alınacak. Kazan 2 ve 3 noktası arasında olduğu için, yani 2'den 3'e doğru gittiği için Q2 3 eşittir H3 eksi H2, yani son entalpi eksi ilk entalpi. Şimdi H3 eksi H2 dedik. Yani 666,8 eksi 200,6. Buradan Q23'ü 466,2 kilokalori bölü kilogram olarak bulmuş olduk. B şıkkında yoğuşturucuda bırakılan ısı, yani yoğuşturucu 1-4 noktaları arasında bulunuyor. 4'ten 1'e doğru gittiği için H1 eksi H4 şeklinde olacak. Q41 eşittir H1 eksi H4, o da Q41'i eksi 323.6 kilokalori bölü kilogram olarak buluruz. Şimdi neden eksi? Çünkü yoğuşturucuda ısı kaybedecek. O yüzden ısı verdiği için eksi olacak. Kazanda ne oldu? Isı aldığı için pozitif çıkmış oldu. C şıkkında termal verim. Termal verim alınan ısı eksi verilen ısı bölü alınan ısı şeklinde hesaplanır. Tabi bu mutlak değer içinde yazılacak ısı değerleri. O da TO'yu 0.306 yani %30,6 olarak bulmuş oluruz. Kazanın almış olduğu ısının %30,6'sı işe dönüşmüştür şeklinde yorumlayabiliriz. D şıkkında net iş ve iş oranını soruyor. V net türbin işinin mutlak değeri eksi pompa işinin mutlak değeri şeklinde hesaplanır. İlk önce V türbini hesaplamamız lazım. Şimdi genel enerji denkliği formülü neydi? Q eksi V eşittir delta H artı potansiyel kinetik şeklinde değil mi? Şimdi potansiyel kinetik olmadığı için ve ısı da olmadığı için türbin ve pompalarda Q ihmal edilir. Kinetik ve potansiyel de ihmal edilir. Yani kalan formül eksi V eşittir delta H kalır. O yüzden o formülden yürüyerek eksi V türbin eşittir delta H'ımız da H4 eksi H3. Neden H4 eksi H3? Çünkü türbin 3 ve 4 noktaları arasında ilerliyor. Yani 3'ten başlayıp 4'e doğru gidiyor entalpi. O yüzden son entalpimiz H4, ilk entalpimiz H3 şeklinde. Eksi V türbini eksi 168.3 buluruz. Oradan da eksileri gider. V türbin 168.3 olarak bulunur.
2.2 V pompayı hesaplayacağız. V pompa da aynı türbin şeklinde, dediğim gibi formülde ihmal edilerek bazı şeyler. Eksi V pompa eşittir H2 eksi H1. Şimdi pompamız 1 ve 2 noktası arasında. Entalpi 1'den başlayıp 2'ye doğru gidiyor. O yüzden son entalpi değerimiz H2, ilk entalpi değerimiz H1. Buradan da eksi V pompayı eksi 25.7 buluruz. V pompa eksiler giderse 25.7 olmuş olur. Götürüp V net formülünde ikisini yerine yerleştirirsek V türbin mutlak değeri eksi V pompa mutlak değer bize V neti 142,6 kilokalori bölü kilogram bulmuş oluruz. Sonra neyi soruyor bize? İş oranını soruyor bize. Yani türbin işinin net işe dönüşüm oranını soruyor. RV eşittir V net bölü V türbin şeklinde hesaplanıyor. V neti 142.6 bulmuşuz. Bölü türbin işimiz 168.3. O da 0.847 şeklinde bulunur. O da %84.7, türbin işinin %84.7'si net işe dönüşür diyebiliriz. Net işi kapsar. E şıkkında da özgül buhar debisi soruluyor. Özgül buhar debisi eğer birimler kalori, kilokalori, kalori cinsinden verilmişse formül D eşittir 860 bölü V net şeklinde. O da birimi kilogram bölü kilogram buhar bölü kilowatt saat şeklinde çıkar. 860 bölü V netimiz neydi? 142.6. 860 bölü 142.6 yaparsak 6,03 kilogram buhar bölü kilowatt saat şeklinde özgül buhar debisini bulmuş oluruz. Carnot çevriminde bu şekilde bu birimlerle bir soru çözmüş oldum. Bir sonraki Carnot çevrimi sorusunda birimleri değiştireceğim. Basınçları falan da değiştireceğim. O zaman daha iyi oturmuş olur konu.